Sen kaldın içimde bir yerdesin, bir yerde. Sen kaldın. Nasıl ya?
Space var space.
Sen kaldın içimde bir ben yandım boş.
Böyle bir tane
Lütfen patron. O şeyi
Aa, basamadım. Terk ediyorum ya. Terk ediyorum ya oyunu.
Sen kaldın.
Aysel hoş geldin. Bir yıl olmuş.
Minecraft PL'li dünyana hayran. Herkes Enderman kovalar. Bazen bir bakmışsın zombi var evinde, creeper patlarsa hiç hoş olmaz ama çok sadıktır kurtlar. Seni seviyoruz Minecraft.
Aynen öyle. Teşekkürler bu şiir için Doğukan.
Ortalığı karıştırma peşinde lan bir puşt. Pis bugarlı şişko. Oğlum gitti hastanedekine dedi ya şöyle böyle bak. İkisini de Lazi'ye döndürmeye çalışıyor bu puşt. Vay anasını satayım harbi pis boğazlı. Tezgahı kuruyor bu. Bu şu an gidip gidip herkesin başına musallat oluyor. Şimdi tezgah kuruyor şu anda tam olarak.
Aha.
Beyti mantı derim ben ya.
Oğlum mantı bu kadar abartılacak bir şey değil la.
Mantı bu kadar abartılacak bir şey.
Beyti her türlü yeter la. Ben mantı hiç sevmiyorum. Kanka mantı bu kadar iyi bir yemek değil.
Lahmacun. Lahmacun kanka. Şu an lahmacun.
seçelim artık.
Daha mantı. Hop! Birader! Kaç amına koyayım. Sikerim ben burada yaşamayacağım. Kaç! O ne lan?
Tek başıma.
Hello, and welcome to the Los Pollos Hermanos family. My name is Gustavo, but you can call me Gus.